Kabus Gamingtr'den herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft Survival serisinin 3. bölümünü çekiyoruz. Yanımda Ahmet Sefa var. Hoş geldin Ahmet.
Selamun aleyküm.
Gördüğünüz gibi Minecraft serisinin 3. bölümünü, demirlerimiz pişiyordu. Gördüğünüz gibi hala aynı.
Değişik bir ghost'un diye selamun aleyküm dedim ben. Neyse hadi gel. Ne yapıyorduk ya?
Burada şeyimiz vardı.
Valla.
İşte böyle
Bir ay oldu değil mi çekmeyeli?
olmuştur. Ben niye bunu kırıyorum lan?
Aa, crafting table yok lan.
Ahmet bana kürek versene, evi genişleteceğim bugün. Bana kürek yap bir tane. Tamam mı? Bir de sen full ağaç kes.
Tamam.
Feci ağaç kes.
Dur lan. Şey yok. Bir dakika. Oğlum bir tane taş yok ya. Taş yok. Tahta olur mu? Ya, tahta da yok.
Ha, creeper.
Bekle. Dur ben şu.
Hayır.
Ne oldu?
Oh, eve bir şey olmadı.
Bekle. Kürek yapayım değil mi? Yapıyorum bekle.
Yap. Dur bende vardı ya.
Yok abi chest'te falan yok. Boşuna bakma. Dur yapacağım bekle yapıyorum.
Crafting table burada mı? Ha.
Bekle yapıyorum. Hop. Hop, hop. Tamam. Al şunu. Al yaptım. Ben ağaç keseceğim.
Şimdi full ağaç kes, tamam mı? Ben sana kendi baltamı da vereyim.
Aynen abi ya.
Al. Al bakayım. Al.
O ağaçtan fakir kaldık biliyor musun? Neyse ben sana TP'lenirim sonra. Kaybolursan.
Oğlum buralarda kes lan, bir sürü ağaç var. Evin arkasında falan.
Belki.
Efendim?
Hani böyle Time 1'de mi ne öyle bir şey var ya mod diye.
Eh.
O öyle bir mod olacak var ya o. Ay zengin olduk ya. Gökten kes hepsi gelsin. Değil mi?
Hı hı.
Ağaç gibi. Zorluk seviyesi en yüksek değil mi?
Bilmiyorum. Ama kolay mı? Nasıl lan? Normal.
Normal. Normal iyidir. Bir dakika. Nerede ağaç şurada onu alalım. Huş ağacı olur mu?
Olmaz.
Sadece meşe.
Sadece meşe.
O altınları niye kazmadık biz ya?
Şey yoktu oğlum.
Aynen. Bir de ne ne?
Ne patladı lan?
Oğlum creeper patladı. Dibimde patladı bir de.
Öldün mü?
Hayır ölmedim. 2,5 diş canımı götürdü. 2,5.
Tamam.
2,5 yılımı aldı.
Hızlı kes biraz hadi. Ne kadar odun oldu?
Ne kadar oldu?
Bir yerden Enderman arkamda mı lan benim?
41 tane.
Uy, uy, uy diye sesler çıkarıyor.
Oğlum ağaç kesiyordum. Mani oldu. Valla ben şu an evden kayboldum gibi bir şey oldu. Ağaç keserken kayboldum. Abi ben chest'ten niye çok gereksiz şeyler aldım? Belki eve ikinci kat yapar mıyız?
Yaparız.
Dur şunu geberteyim de. Oha ölmüyor lan.
Hayvan gibi kazıyorum şu an ha.
Oo. Ne kazıyorum? Toprak mı?
Aynen. Kaç 64'lük şey oldu.
Sesi geliyor çünkü. Bir stick odunum oldu. Bir stick. Bunları tahtaya çevirirsek.
Bir tane de 50'lik yap.
He?
Bir tane de 50'lik yap. Ya da bir tane de 25'lik yap.
Bir tane değil.
Fark etmez. Yap işte ya.
Tamam.
Baltaların kırılınca kadar yap.
Baltalar.
Ben ne yapacaktım şimdi? Balta.
Senin verdiğin baltanı daha hiç kullanmamışım gibi. Oh. La gerçekte olsa bu baltanın acını hiç bitmez lan.
Gitmez mi? Balta kırılır.
Nasıl kırılır abi ya?
Sen gaz gaz gaz.
Ha balta bitti. Şunu alalım.
Sen oraya dur şunu.
Odun zengin oldum ama düşünemez.
Ama ben çalışma masası var.
Mezar yapalım mı? Güller falan var.
La Enderman git ya.
Ama bir şey yapmaz o ya, sen takılma ona. Yanından geç. Hatta onun üstünden geç. Ez onu. Bir şeyler yap işte. Belki biz seninle iki tane mi Minecraft çektiydik yoksa bir tane mi?
Daha yeni bir işte. Sen bir
YouTube'a bir tane koymuşsun da ondan dedim.
Oil chamber koydum da işte.
Aynen.
Artık bu seri gelecek yani.
Oha. Ha evden çok uzaklaşmış olmuşum.
Gel ne?
Belki belki evin hani kapısının önünde dur bir.
Ha?
Evin kapısının önünde dur.
Ne yapacaksın?
Dur bir dur.
Duruyorum, ne oldu?
Ben seni görüyorum bak. İleri bak da bak zıplıyorum şu an. Gördün mü beni?
Gördüm. Gel hadi gel artık gel.
Tamam. Geliyorum bekle. Dur la. Neyse. Ama var ya gözetmen kulesi gibi bir şey yapsak güzel olur ha. Hem böyle eve bakarız böyle. Oraya çıkarız kaybolmayız falan filan. Öyle bir şeyler.
Ev nasıl olmuş?
Ne olmuş ya buraya? Sen düzleştirdin mi burayı ya?
Evet.
Tamam bismillah. Tahta mı düşeceğiz buraya?
Tahta döşe sen.
He?
Sen tahta döşe. Çekil.
Tamam.
Tahta döşe sen yerlere.
Tamam, evin altı full tahta oldu.
Tamamdır.
Oğlum buraya bir tane de ev mi yapsak la? Düz düz düz.
Abim işte şey yapacağız diyoruz ya. Kanka evin kapısını kır.
Bekle. Fazla ev yap ama kapı yapalım olmaz mı? Kapıyı koyacağımıza.
Kapıyı kır diyorum ben sana.
Ha, kırdım.
Tamam bekle. Şey odunları tahtaya çevir.
Yaptım bile. Dur la bir tane daha yapayım.
Kaç tane var?
Valla şimdi 1, 2, 3, 4. 4 stick var. Hatta 5 stick var. Bir tane de 40'lık var. Hepsini atayım mı?
Tamam gel şey kapıyı koy eve de uyuyalım. Ondan sonra evi şey yaparız. Gir eve.
Hani la. Uyuyalım mı? Dur bir yapmayayım.
Şş, bak bir kaç tane toprak var bak bir de şeye.
Bende 37 tane toprak var. Burada 64.
Oğlum bir chest'e bak, hepsini ben yaptım.
Bak şöyle. Oha.
Şimdi gel bize hemen.
Sen demin ne yaptın be, ben anlamadım. Hadi yatalım. Yatamıyor lan. Demirler pişmiş mi? Aa demir yok lan. Dur ben şunu gereksiz şeyler atayım. Tahtaların hepsini valla.
Ya mouse'un pili gidiyor.
Chest'e bak bir, tahtaların hepsi orada.
Tamam.
Bak bak bak, chest'e bak, çok güzel var. Oğlum. Full ağaç kasmışım yani. Ne yapıyorsun sen? Oğlum yatamıyoruz ya. Niye yatamıyorum ben? Ha, yattım. Gel yatam.
Ahmet gel.
Tamam geldim. Vay, adam demirlendi. Tamam.
Tamam yatağa yat bebeğim.
Ne yaptım ben, hadi geliyorum.
Tamam bir saniye bekle abi.
Oha la, hep ben ölmüşüm ha. Yok la, bir dakika.
Evet hep sen öldün.
Ona sen hiç ölmedin. Bir tanesi iskelet tarafından öldüm. Bir önce sen öldün. Hala videoda mıydım be? Unuttum valla.
Evet arkadaşlar, Kabus Gamingtr'den tekrar hoşça kalın diyoruz size.
Tamam.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.